Evet dostlar, herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, hastalıklar bayağı bir çoğaldı. Kendinize dikkat edin. Hatta geçenlerde bir arkadaşım hasta olmuştu. Ee, ona da bolca dua ettim. Ee, siz de inşallah edin. Herkes şifasına kavuşsun. Ee, arkadaşlar, e, geçenlerde bir arkadaşımızın sorduğu bir soru var. Bununla ilgili hiçbir bilgi e, paylaşmamıştık. Ama önemli bir konu. Ee, birçok arkadaşımız da bilmiyorlar. Bu tavukların ilaç kullanımından sonra etlerinin ve yumurtalarının yem, yenip yenmeyeceği ile alakalı. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, tavuklarımıza belli zamanlarda belli ilaçlar veriyoruz. <clears throat> Genelde tavuk hastalıklarında da tavuklara antibiyotik çok veriliyor. İster bunu iğne formunda, isterseniz sulandırarak suyuna karıştırarak vermeniz formunda e, bayağı bir ilaç veriliyor. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, tavukların biliyorsunuz e, yumurtaları yedikleriyle alakalıdır. E, yedikleri neyse tavuğun yumurtasının içindeki mineraller, vitaminler, işte yapıları da atıyorum mesela kalsiyum eksik olursa kabuğu zayıf çıkıyor. İşte yedikleri işte yeşil olursa daha bir turuncu yumurta oluyor. Ne bileyim işte daha kuru yerlerse rengi, yumurtanın rengi açık oluyor gibi. Buradan ne anlıyoruz biz? Tavuk ne yerse çıkardığı yumurta da e, o özelliklerde o formda oluyor. E, şimdi tabii ki doğal olarak tavuklar ilaç kullandıklarında isterseniz demin dediğim gibi su formunda, e, suya karıştırarak, isterseniz iğne olarak, isterseniz farklı bir formda, farklı bir şekilde verin. E, tavuğun e, bünyesinde ve yumurtasında bunun kalıntısı kalıyor arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. E, tavukların e, antibiyotik kullanımında e, yumurtalarına yedi gün dokunmamak lazım. Yani yedi gün boyunca yumurtalarını yememek lazım arkadaşlar. E, et kısmında ise kendisinin yani etinin yenmesi konusunda ise arkadaşlar e, yirmi yirmi bir gün boyunca etinin yenmemesi gerekiyor. Orada da şunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, tavukların genelde antibiyotik kullanımında göğüs kısmında arkadaşlar kalıntı kalıyor. Hatta bu hani belki etrafımızdan da görmüşüzdür, belki kendimiz de yaşamışızdır. Tavuk eti çok çabuk zehirleyen bir ettir. Yani gıda zehirlenmelerine en çabuk neden olan e, gıdalardan biri de e, tavuk etidir arkadaşlar. Çünkü bu tavuk çiftliklerinde bildiğiniz üzere bol miktarda antibiyotik kullanılıyor. Hasta olmamaları için. E, bu antibiyotikli yemler veya antibiyotik ilaç kullanımı da tabii tavukta en son atıldığı yer göğüs eti arkadaşlar. Göğüsten en son atılan e, bu ilaç kalıntısı insanlara belli bir orandan fazlası geldiğinde insanları zehirler. O sebeple de kendiniz antibiyotik kullandığınızda tavuğunuza, tavuğunuza, kızım kalkacağım sen? Yumurtasını yaptı arkadaş, kalkacak şimdi. E, kendiniz ilaç kullandığınızda tavuklarınızı arkadaşlar, antibiyotik kullandığınızda yirmi yirmi bir gün boyunca etini yememeniz lazım. E, yedi gün boyunca da tavuğun yumurtasını yememeniz lazım. Çünkü bu tavuğun... Ne oldu kızım?
Bu arkadaşın yaptığı konuda da ben şöyle bir bilgi vereyim. Tavuklar yumurta yaptıklarında tavuklar yumurta yaptıklarında bu gıdaklamalarının sebebi arkadaşlar, ben yumurta yaptım arkadaşlar etrafını duyuruyor. Bu yumurtamı yavru olarak gördüğü için koruyun. Ses çıkarıyorlar ki e, diğer hayvanlar bunun yumurta yaptığını anlamasın. Hatta bu yumurta yapan e, ses çıkardığında, böyle gıdakladığında diğerleri de beraber gıdaklar. Şunlar mesela beraber gıdaklarlar ki böyle bir ses yoğunluğu olur. O ses yoğunluğunun olduğunda da tavuk kolluktan kalkar ve diğer e, yırtıcı hayvanlardan yumurtasını koruma içgüdüsüdür bu. Bunu da her, her şekilde yaparlar. Bu da bizim <laughs> videomuza denk geldi. Olsun, o da öyle kalıversin. Birazdan kalkacak zaten. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, tavuk ne yerse yumurtası da aynı şekildedir. Tavuk ne yerse etinde de aynı şekilde bu kalacağı için yirmi bir gün antibiyotik, antibiyotik kullanımında yirmi bir gün etini yemiyoruz. yedi gün boyunca da yedi gün boyunca da arkadaşlar yumurtasına dokunmuyoruz. Şöyle de yumurtalarını göstereyim ben. Kızım ne bağırdın ya? Oo maşallah. Yumurtanı da yapmışsın. Biri yeşil, hatta biri mavi, biri kahverengi arkadaşlar. Bu da bizim gurkumuz. Çok asabi bir hanımefendi. Onun için çok fazla rahatsız etmiyoruz. Çok acayip gagalıyor. Ee, gene bu konuda e, kafanıza takılan sorular olursa, benim de bildiğim cevaplar olursa elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, beğenirseniz, paylaşırsanız ayrıca mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Hasta olmayın. Hepinize dikkat, hepiniz dikkat edin.